Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Kian adında oğlu olan yaşlı ve dul bir kadın varmış. Kian iyi bir çocukmuş. Babasından miras kalan çiftliği idare etmek için çok ama çok çalışırmış. Her gün gün doğumundan ta gün batımına kadar çiftlikteki bütün işlerle uğraşırmış. Kian bir gün annesine pazarda çok güzel bir kız gördüğünü ve onunla evlenmek istediğini söylemiş ve gidip kızı ailesinden istemesini annesinden rica etmiş. Yaşlı kadın oğlunun büyüyüp de evlilik düşünecek yaşa gelmesine ilk başta çok sevinmiş ve bu dünyalar güzelinin kim olduğunu sormuş. Oğlu ise kızın bir prenses olduğunu ve kralın tek kızı olduğunu söylediğinde kadının ağzı şaşkınlıktan açık kalmış. Oğlunu kralın ona kızını vermeyeceğine ikna etmeye çalışmış ancak Kian ısrar etmiş. Annesi de isteksizce krala gitmeyi kabul etmiş. Annesi sözünde durmuş ve ertesi gün erkenden sarayın kapısına gitmiş. Kral kadını alçak gönüllülükle karşılamış. Onun huzura çıkma sebebini sabırla dinlemiş. Kadın oğlunun prensesle evlenmek istediğini söylediğinde kapı bekçileri, askerler ve kraliyet muhafızlarının hepsi şaşa kalmış. Ancak bilge kral hemen tepki vermemiş. Sadece kadın konuşurken sakalını sıvazlamış ve biraz düşündükten sonra konuşmaya başlamış. Kocanı tanırdım. Dürüst ve çalışkan bir çiftçiydi. Kian da tıpkı babasına benziyor. Çalışkan bir evlat. Ama oğlun hala genç bir çocuk. Eğitimi yok, becerisi yok. Üstelik çiftliğin dışındaki dünyayı da hiç görmemiş. Ancak kendisini ispat ederse kızımla evlenebilir. Böylece söyle emi oğluna, demiş. O akşam annesinden haberleri alan Kian büyük bir mutsuzluğa gömülmüş. Kralın onunla gurur duyacağı ve kızını vereceği bilgi ve becerileri edinmeye o gün yemin etmiş. Dünya hakkında öğrenebileceği kadar çok şeyi öğrenmek için evinden uzaklara gitmeye karar vermiş. Zavallı annesi onu yine vazgeçirememiş ve Kian ertesi gün yola çıkmış. Kian derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi yiyerek, içerek, konarak, göçerek, lale sümbül biçerek günlerce, haftalarca, aylarca yürümüş. Vadileri, ormanları geçmiş, birçok köye ve kasabaya uğramış.
Dünya ve içinde yaşananlar hakkında birçok şey öğrenmiş. Sonunda bir ırmağın kenarına gelmiş ve yakınlardaki devasa bir ceviz ağacının dibinde biraz dinlenmeye karar vermiş. Oturur oturmaz,
"Oh ah, amma da yoruldum yürümekten. Ama öğrendim ki nereye gidersem gideyim dünya aynı,"
demiş. Ağzından bu sözler çıkar çıkmaz ceviz ağacının önünde ufak boylu, tuhaf bir adam belirmiş. Boyu Kian'ın neredeyse yarısına geliyormuş. O kadar uzun bir sakalı varmış ki arkasından yerde sürükleniyormuş. Taze ceviz şeklinde büyük, yeşil bir elbise giyiyormuş. Terlikleri de ceviz kabuklarından yapılmaymış.
Merhaba yorgun dostum. Seni buraya getiren nedir ve neden adımı söyledin?
Diye sormuş ceviz adam.
Adını filan söylemedim. Kim olduğunu da bilmiyorum üstelik,
diye yanıtlamış Kian. Böyle tuhaf, minik bir adamı gördüğü için çok şaşkınmış.
Benim adım Oh Ah ve sen bu ceviz ağacının altında oturduğunda benim adımı söyledin. Söyle bakalım, hangi dünyadan geliyorsun?
Demiş küçük ceviz adam.
Dünyalar insan dişi gibi mi? Bunun dışında sıra sıra başka dünyalarda mı var ki böyle soruyorsun?
Demiş şaşkınlıkla. Ceviz adam cevap vermiş.
Hem de birçok dünyalar var. Ben de ne istediğini söyle, ben de sana yardım edeyim.
Kian bir an düşünmüş ve bu küçük adama hikayesini anlatmaya karar vermiş. Oh ah, Kian'ın hikayesini duyduğunda bir kahkaha patlatmış ve demiş ki,
Kesinlikle doğru yere geldin. Çünkü ben oh ahım. Çok büyük güçlerim var benim. Ve kendime bir yeni çırak arıyorum. Sana var olan birçok dünyadan birini göstereceğim şimdi. Arkamdan bu ceviz ağacının açılan kapısından içeri gel.
Bunu dedikten sonra ceviz adam bazı sözler söyleyip bastonunu ceviz ağacına doğru sallamış. Ağaç ortadan ikiye ayrılarak açılmış. Ağaçtaki açıklıktan güçlü bir ışık gelmiş ve ceviz adam Kian'ı arkasından çağırarak ağacın içine adımını atmış. Kian önce takip edip etmemekte tereddüt etmiş. Ama ağaçtaki açıklığa adımını attığında karşısına çok güzel bir manzara çıkmış. Ceviz kabuklarından yapılmış ufak tefek bir ev varmış. Arkasındaki tepeler tuhaf bitkilerle ve çiçeklerle doluymuş.
Evin yanından ufak bir dere akıyormuş. Kian derenin yanında yapraklardan yapılmış bir elbise giyen, suyla oynayan çok güzel bir kız görmüş. Merakına yenik düşüp küçük adamı izleyerek ağacın içine girmiş. Açılan kapı hemen kapanmış. Gördüğü oh ahın kızıymış ve onları karşılamak için koşmuş, güzelce selamlamış. Babasının tuhaf ayakkabılarını ve elbisesini çıkarmasına yardım etmiş ve yorgun yolcular için yemekler hazırlamış. Babası yolculuk kıyafetlerini değiştirirken kız da yavaşça Kian'ın babasının yanında ne işi olduğunu sormuş. Kian hikayesini bir bir anlatmış. Oh ahın çırağı olmak istediğini söylemiş. Ama kız bu durumdan korkmuş ve hemen Kian'ı uyarmış. Büyük tehlikedesin bilesin. Babamın çok büyük güçleri olduğu doğrudur. Ama bu güçler maalesef onu kötü bir insana dönüştürdü. Çok fazla çırağı oldu. Ama çıraklar bir şeyler öğrenir öğrenmez babam onları uyutur ve turşu kavanozlarının içine koyar. Çok yaşlanıp çalışmaktan yorulduğu zaman babam onları uyandırıp kendine hizmetçi koşacak. Bunu duyan Kian çok korkmuş ve kendi dünyasına geri dönmesine yardım etmesi için kıza yalvarmış. Kız ona ceviz ağacını sadece babasının açabildiğini ama Kian'ı kurtarabilecek bir planı olduğunu söylemiş. Babam sana ne öğretmeye çalışırsa çalışsın hiçbir şey öğrenmemiş gibi yap, tamam mı? Hep anlamamış gibi davran. Belki en sonunda sıkılır ve seni bırakır. Kian kızın tavsiyesini dinlemiş ve sonraki aylar boyunca ne zaman oh ah ona bir şeyler öğretmeye kalksa anlamamış, öğrenmemiş gibi davranmış. Kian o kadar iyi rol yapmış ki ceviz adam bile bu oyuna gelmiş. Oh ah Kian'a farklı hayvan kılıklarına girmeyi, insanların düşüncelerini okumayı öğretmeye çalışmış. Ama oh ah ne kadar uğraşırsa uğraşsın Kian daha çok anlamamış rolü yapmış. Aylar sonra Kian'ın hiçbir şey öğrenmediğini gören ceviz adam çok sıkılmış ve bu çıraktan kurtulmak istemiş.
Oğlum uzun zaman oldu, annen seni merak etmiştir. Gidip onu bir ziyaret etsene.
Demiş. Ceviz adam bastonunu sallamış ve ağaç açılmış. Kian açılan yarıktan geçer geçmez oh ah arkasından bağırmış.
Güle güle. Allah yardımcın olsun. Aylarca kızımın yemeklerini yedin. Ne emekler harcadım sana, ne kadar uğraştım. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım hiçbir şey öğrenmedin. Git ve bir daha geri gelme.
Daha sonra bastonunu sallamış ve ağaç bir gürültüyle kapanmış.
Kurtulduğu için çok mutlu olan Kian hemen evinin yolunu tutmuş. Yaşlı annesi onu gördüğüne o kadar çok sevinmiş, o kadar çok sevinmiş ki onu görür görmez "Söyle evladım, yavrucuğum, dünyayı öğrenmek için bunca çabanın ödülü olarak sana ne vereyim? Şükürler olsun geri döndün." Kian eski evine şöyle bir bakınmış, annesinin ona verecek hiçbir şey olmadığını görmüş. Çünkü yokluğunda çiftliğe bakacak kimse olmadığından zavallı kadın bayağı bir yokluk çekmiş. Annesini böyle muhtaç halde yalnız bıraktığına pişman olan Kian gülümsemiş ve demiş ki:
Üzülme anne, bir planım var aklımda. Yarın sabah ahıra girdiğinde orada güzel bir keçi göreceksin. Onu pazara götürüp 10 gümüşe sat. Daha azına sakın satma. Ama satmadan önce mutlaka ama mutlaka keçinin yularını al ve eve getir. Sakın onu satma.
Annesi bunu kabul etmiş ve ertesi sabah boş sandığı ahırda güzel bir keçi gördüğünde çok sevinmiş. Bu keçinin uzun ipeksi tüyleri varmış, gözleri pırıl pırıl parlıyormuş, boynuzları da kocamanmış. Yaşlı kadın keçiyi pazara götürmüş. Bir sürü insan keçinin fiyatını sormuş ve kadın 10 gümüş dediğinde herkes vazgeçmiş. Ama günün sonunda zengin biri gelmiş, keçiyi gördüğünde kaç para olursa olsun onu almaya karar vermiş. Yaşlı kadına 10 gümüş vermiş. Ama kadın ipi çıkardığında adam kızmış ve demiş ki:
"Hey, bu keçiye o kadar para saydım. Sen benden şu ip parçasını mı esirgiyorsun?"
Ama yaşlı kadın ipi alma konusunda inat etmiş. Zengin toprak sahibi iş çekmiş, biraz da kızgın bir şekilde keçiye başka bir iş geçirip pazardan ayrılmış. Zengin adam kasabadan kendi arazisine doğru yürümeye koyulmuş ama keçi aniden boynunun etrafındaki ipi öyle bir çekiştirmiş ki elinden kurtulup serbest kalmış. Toprak sahibi kızmış, bağırmış, yardım istemiş ve arkadaşlarıyla birlikte keçiyi yakalamaya çalışmış. Ama keçi dikenli çalılıkların arasına girmiş. Burada fareye dönüşmüş ve tekrar pazara koşmuş. Bu sırada yaşlı kadın kazandığı parayla taşıyabileceği kadar erzak almış ve eve doğru yürümeye başlamış. Torbalardan birine saklanmış olan fareyi görmemiş bile. Eve vardığında torbayı yere koymuş, fare saklandığı yerden gizlice çıkmış, bir anda Kian'a dönüşmüş. Annesi keçiyi satarak kazandığı parayı gururla göstermiş oğluna. Keçinin aslında oğlu olduğunu tabii ki bilmiyormuş. Kian ona ertesi sabah köpek kulübesine gitmesini, orada çok güzel bir av köpeği bulacağını söylemiş. Köpeği pazara götürüp 40 gümüşe satmasını ama köpeğin tasmasını mutlaka eve getirmesini söylemiş. O gece karınlarını doyurmuşlar ve güzelce uyumuşlar.
Sonraki sabah yaşlı kadın boş olan köpek kulübesinde güzel bir av köpeği gördüğünde tabii ki yine çok şaşırmış. Köpek büyük ve çok güçlü ve çevikmiş. Aynı zamanda uysal ve itaatkar bir hayvanmış. Köpeğin tasmasını takmış ve pazara gitmiş. Pazarda zengin adamlar, avcılar köpeğe çok ilgi göstermişler. Herkes 40 paradan aza almaya çalışmış ama nafile. Sonunda yine zengin bir av meraklısı Asilzade köpek için 40 gümüşü vermiş. Kadın köpeğin boynundan tasmasını çıkarırken avcı itiraz etmiş.
Hey, ne yapıyorsun? Tasmayı çıkarınca ya kaçarsa ne olacak?
Diye sormuş. Kadın onu temin etmek için "Merak etmeyin efendim, bu iyi eğitilmiş itaatkar bir köpek, kaçmaz." Zengin avcı köpeğin boynuna başka bir tasma bağlamış ve pazardan çıkıp gitmiş. Pazardan biraz uzaklaşınca köpek bir yaban tavşanının kokusunu almış ve tasmasını o kadar kuvvetlice çekmiş ki Asilzade düşüp tasmayı elinden kaçırmış. Köpek serbest kalmış ve Asilzade onu ne kadar ararsa arasın bulamamış. Daha önce de olduğu gibi köpek bir fareye dönüşmüş ve annesiyle eve dönmüş. Ana oğul güzel bir yemek yemişler ve keçiyle köpeğin satışından epey para kazandıkları için sevinmişler. Kazandıkları para mevsimi geçirmelerine yetecek kadar olsa da Kian annesinin artık çalışmak zorunda kalmasın ve rahatça yaşasın istiyormuş. O gece yatmadan önce annesine yarın ahırda dünyadaki hiçbir ata benzemeyen cins bir at bulacağını ve pazara götürmesini ve o atı 100 altından daha az olmamak kaydıyla en yüksek fiyatı verene satmasını söylemiş. Kian annesine kesinlikle ama kesinlikle atın eğerini satmaması ve eve geri getirmesi için uyarmış. Ertesi sabah annesi ahırda mükemmel bir at bulmuş. Atın uzun ve kaslı bacakları, zarif boynu ve parlak tüyleri varmış. Pazara doğru giderken yaşlı kadın, bu çok iyi bir at ama bu ata bile 100 altın verirler mi bilmem diye düşünmüş. O gün pazarda atı görüp beğenen bir zengin hemen parasını ödeyip almak istemiş. Fakat toplanan kalabalığın içinde zengin bir tüccar belirmiş ve at için 500 altın birden teklif etmiş. Yaşlı kadın bu teklif karşısında çok şaşırmış ama oğlunun sadece en yüksek ücreti kabul etmesini söylediğini hatırlamış. Böylece tüccarın teklifini kabul etmiş, tüccar kadının ayağının dibine bir altın çuval bırakmış. Çuval açılmış ve içinden altınlar dökülmüş. Kadın altınları toplayıp saymakla o kadar meşgulmüş ki atın eğrini çıkarmayı unutuvermiş. Sonunda eğri hatırladığında at ve yeni sahibi çoktan uzaklaşmışlar. Kadın altın dolu çuvalı elinde taşırken evine, "Neyse canım, ne de olsa eski püskü bir eğer" diye düşünmüş. Kadının bilmediği ise Eğer eğri çıkarmazsa boynundan Kiyan'ın at biçiminde kalacağı ve eski haline dönemeyeceğiymiş. Kadın eve ulaştığında aramış, taramış, Kiyan'ı hiçbir yerde bulamamış. Altın çuvalını açınca bir de ne görsün? Bütün altınlar cevizlere dönüşmüş. Bu sırada kasabadan dışarı çıkmışlarken at kişnemiş ve arka ayakları üstüne kalkmış. Binicisini sırtından atmak istemiş ve binici atın kulağına fısıldamış.
Benden kurtulmaya çalışayım deme sakın. Çünkü ben ceviz adamım. Duydum ki birileri pazarda yüksek fiyatlara çok güzel hayvanlar satıyormuş. Ben de şüphelendim. Bugün bu zengin tüccar kılığında pazara geldim. Seni de hemen tanıdım at şeklinde olsan bile. Demek öğrenemedin benden ha kılık değiştirmeyi. Şimdi seni çiftliğime geri götüreceğim ve beni kandırmak ne demekmiş sana gününü göstereceğim.
Bunu dedikten sonra ceviz adam atı ceviz ağacına götürmüş ve içeri girip onu evinin yanına bağlamış. Kiyan çok üzülmüş ve kendi kendine feryat etmiş.
Ah, bu sonu ben açgözlülüğümle kendim getirdim. Pazarda 3 insanı kandırdım. Şimdi çiftlik hayvanı gibi tarlalarda çalıştıracak beni. Bu güçler beni de ceviz adamdan daha kötü bir insan yaptı. Bırak beni gideyim, af dileyip hatalarımı düzelteyim.
Ancak o ahın kalbi taştanmış. Atın feryatlarını duymazdan gelmiş. Ceviz adam kızını uyarmış.
Bu ata dikkat et. Kiyan'dan başkası değil bu. Şimdi bir at gibi çalışsın da görelim onu.
Daha sonra kızına ata göz kulak olma görevini vermiş ve Kiyan'ı bu durumda gördüğüne çok üzülen kızı ata biraz yem ve su getirmiş. Daha sonra atın tüylerini taramak için eğerini çıkarmış. Eğer çıkar çıkmaz da Kiyan kendisini bir kargaya dönüştürüp yaşlı ceviz ağacına doğru uçmuş. Oh ahın söylediğini duyduğu sözleri tekrarlamış. Ağaç açılmış, karga da içeriden uçup gitmiş. Bunu gören ceviz adam sinirlenmiş. Hemen kendini bir şahine çevirip karganın peşine düşmüş. Karga kanatlarını çok hızlı çarpıyormuş ama şahin ona hemen yetişmiş. Aşağı bakan Kiyan ne görsün, kral ve kızını birlikte gül bahçesinde görmüş ve o da saraya saklanmaya karar vermiş. Kendisini bahçedeki bir güle çevirmiş. O sırada ceviz adam kendisini yaşlı bir dervişe dönüştürerek gül bahçesine gelmiş ve kralı görmek istediğini söylemiş. Muhafızlardan kapıda yaşlı bir derviş olduğunu öğrenen kral, adamlarına dervişin ne istediğini sormuş. Derviş kapıların ardından bağırmış. Para istemiyorum beyim, para istemiyorum. Güzelliğin peşindeyim. İzin ver kralım. Kızının başının üstünde büyüyen şu güllerden birini alayım. Kızının sağlığına dua edeyim.
Nazik kral dervişin bu isteğini kabul etmiş. Ama derviş uzanır uzanmaz gül bir zümrüde dönüşmüş. Prensesin tacına konmuş. Gökten zümrütler yağmasına şaşıran kral ayağa fırlamış. Derviş zümrüdü almak için ileri atılmış ama zümrüt onun ellerinde bir nara dönüşmüş. Yere düşmüş, açılmış ve içindeki kırmızı tohumlar prensesin ayaklarının dibine saçılıvermiş. Kralın ve prensesin şaşkınlığı henüz geçmemişken yaşlı derviş bir horoza dönüşmesin mi? Ve tohumları yemeye başlamış. Son nar tohumunu da yemek üzereyken tohum bir tilkiye dönüşmesin mi? Horozu gırtlağından yakalayıp onu oracıkta yutmuş. Böylece dünyada kötü kalpli, kötü bir büyücüden kurtulmuş. Bu kargaşayı gören kralın muhafızı bahçede kapana kısılan tilkiye oklarını atmaya başlamış. Kian kendini kurtarmak için tekrar insan haline dönüşmüş ve krala yalvarmış. "Affedin beni, ne olur affedin" diye feryat etmiş. Daha sonra ceviz adamla tanıştığı günden itibaren olan biten her şeyi bir bir anlatmış. Pazarda kandırdığı adamlar için çok ama çok pişman olduğunu, elde ettiği güçleri kötüye kullanmanın onu ne kadar üzdüğünü ve paralarını geri ödeyeceğine de söz vermiş. Kral, Kian'ın tecrübelerinden ve dürüstlüğünden o kadar etkilenmiş ki kızını ona vermeyi kabul etmiş. 40 gün 40 gece sürmüş düğünleri. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.